Bu bölümümüzde bir önceki bölümümüze benzer bir çalışma yapacağız. Bir önceki bölümümüzde sinek oluşturmuştuk. Sineğe benzer bir nesne oluşturacağız. Nesnemiz canavar olacak. Canavarımız belli zaman aralıklarıyla ateş çıkaracak. Eğer oyuncumuz bu durumda canavara değerse ölecek. Bu canavarı öldürmek için ateş saçmadığı zamanları bekleyeceğiz. Eğer canavar ateş vermiyorsa üzerine zıplayarak canavarımızı öldüreceğiz. Yani burada sineğe benzer bir çalışma olacak. Ancak kodlarımızda zamanlayıcı kullanacağız. O yüzden bu olayı bilmek zorundayız. Böylelikle zamanlayıcının nasıl kullanıldığını da öğrenmiş olacağız. Öncelikle çalışmamızı yapmamız için canavar nesnemizi oyunumuza yüklememiz gerekiyor. Bir nesne ekle diyoruz. Hareketli nesne diyoruz. Animasyon ekle diyoruz. Daha önce indirmiş olduğumuz oyunumuza geliyoruz. Öncelikle canavarımızın ateşsiz halini alıyoruz. Daha sonra tekrar animasyon ekle diyoruz. Şimdi de canavarımızın yanan resimlerini seçiyoruz. Nesnemizin adına canavar diyoruz. Birinci animasyonumuza ateş yok diyoruz. İkinci animasyonumuzun ismine de ateş diyoruz. Canavarımızın yanıp yanmadığını kodlarda bu isimlerle çağırarak yapacağız. Sizler de kendinize göre ona göre isim verebilirsiniz. Daha sonra bunları döngüye alıyoruz. Buradan zamanlayıcıyı değiştiriyorum. Siz de kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Daha sonra çarpışma maskesini düzenleyeceğiz. Buradan kapat diyelim. Burada son olarak bir değişken oluşturacağız. Bu değişken sayesinde canavarımızın animasyon resimlerini kullanacağız. Değişkenimizin adını değiştiriyoruz. Buradan ateş veriyoruz. Bu değişkenimiz doğru olduğunda resimlerimizden ateşli olanları alacağız. Yanlış olduğu zaman da ateş olmayan resimleri alacağız. Animasyonları alacağız. Yapacağımız özellikler bunlar. Şimdi uygula diyoruz. Şimdi uygun bir yere canavarımızı yerleştirelim. Canavarımız sabit olacak. Buradaki sineğimizin yerini değiştirebiliriz. Biraz daha yaklaştıralım. Bu kısmı aldık. Şimdi kodlama bölümüne geçelim. Sinek bölümünü kapatıyoruz. Tekrar mavi bir bölüm oluşturalım. Buradan isim olarak canavar giriyoruz. Daha sonra bir yorum satırı yapalım. Burada ilk olarak canavarımızın animasyonunu gerçekleştireceğiz. Canavarımız belli zaman aralıklarıyla yanıp sönecek. O yüzden buraya animasyon yazıyorum. Canavarımızın animasyon hareketi oyun başladığı zaman hemen gerçekleşmesi gerekiyor. O yüzden sahnenin başında bloğunu alacağım. Koşul ekle diyoruz. Durumlara geliyoruz. Sahne bölümünden sahnenin başındayı seçiyoruz ve tamam diyoruz. Animasyonumuzu başlatmak için zamanlamayı kullanacağız. Yani süreyi ölçeceğiz. Örneğin iki saniyede bir yanıp sönmesini istiyoruz. Zamanlayıcıyı çalıştırdığımız zaman her iki saniyede bir denetleme yaparsak canavarımızın yanıp sönmesini sağlayabiliriz. O yüzden zamanlayıcıyı başlatmamız gerekiyor sahnenin başında. Buradan eylem ekle diyoruz. Bu zamanlayıcı canavarımızın içinde olacak. Daha sonra da zamanlama bölümüne geliyoruz. Daha sonra da başlama bloğunu seçiyoruz. Daha sonra da zamanlayıcı adını gireceğiz.
Tırnak açıyoruz ve ateş diyoruz zamanlayıcının ismine. Daha sonra da tamam diyoruz. Şu an zamanlayıcı başladı sahnenin başında. Daha sonra tekrar buradan yeni koşulu ekleyelim. Şimdi zamanlayıcının süresini ayarlayacağım. iki saniyede bir ölçüm yapacağım. Tekrar canavarımızın içine girelim. Buradan yine zamanlayıcıya geçiyoruz. Zamanlayıcımızın değerini alıyoruz. Tabii burada öncelikle zamanlayıcının adını almamız gerekiyor. Bu zamanlayıcıyı aldık. Daha sonra da buradan büyük eşittir alıyoruz. Saniye cinsinden iki diyoruz. Yani ateş ismindeki zamanlayıcımız iki saniyeye geldiğinde veya iki saniye atlayabilir. Böyle bir durumda ne olacağını ifade edeceğiz. Buna tamam diyoruz. iki saniyeyi aldık ve burada bir eylem gerçekleşmesi gerekiyor. Yani karakterimizin görüntüsünün değişmesi gerekiyor. Tabi bunu değiştirmek için de değişkenden yararlanıyoruz. Şimdi değişken kısmına geçiyoruz. Eylem ekle diyelim. Canavardan değişkenler kısmına geliyoruz. Buradan şuradaki bölümü seçiyoruz. Daha sonra da değişkenimizin adını alıyoruz. Canavarımızın içine bu değişkeni yapmıştık. Burada bulunan blok sayesinde değişkenimizin değeri true'ysa false'ye çeviriyoruz. False ise de true'ya çeviriyoruz. Zıttını yapıyoruz. Yani değişkenimiz canavarımıza yan diyorsa biz iki saniyede bir daha sonra bunu değiştiriyoruz. Yani sön diyoruz. Eğer sönük durumdaysa da yan diyoruz aslında. Tamam diyoruz. Yalnız tekrar zamanlayıcıyı başlatmamız gerekiyor. Buradaki bloğu kopyalıyoruz. Eylem ekle ya da şuradaki yazıya hemen tıklayalım. Tekrar zamanlayıcıyı çalıştırıyoruz. Çalıştırdıktan sonra tekrar iki saniye ölçülüyor. Aynı bloğun içine tekrar giriyoruz. Yani sonsuz bir zamanlayıcı oluşturmuş olduk. Her iki saniyede bir bu değişken değişecektir. Şimdi değişkenin durumuna göre karakterimizin animasyon resminin değişmesi gerekiyor. Buradan koşul ekle diyoruz. Daha sonra da değişkenimizi kontrol edeceğiz. Değişkenler kısmına gelelim. Eğer değişkenimiz yanlışsa diyoruz, tamam diyoruz. Bu durumda da animasyonu seçeceğiz. Animasyonu değiştir diyoruz. Buradan ateş yok diyoruz. Tamam diyoruz. Daha sonra buranın kopyasını çıkartalım. Sonra buraya yapıştır diyelim. Yanlışsa doğru. Doğru olduğunda da şurayı ateş yapalım. Yani yukarıda zamanlayıcının içinde değişkenimizin değerini değiştirmiştik. Bu değişken eğer yanlışsa yani ateş yok demektir. O zaman animasyonumuzda ateş yok şeklinde olması gerekiyor. Canavarımızın içine iki tane animasyon yerleştirmiştik. O isimleri burada kullandık. Eğer bu değişkenimizin içindeki değer doğruysa bu sefer de ateş olduğunu anlıyoruz. Canavarımızın da animasyon resimlerinin ateş olması gerekiyor. O yüzden bu şekilde ayar yaptık. Şimdi ön izlemeye basalım.
Görmüş olduğunuz gibi iki saniye yanıp iki saniye sönüyor. Şimdi çarpıdan kapatalım. Animasyon hareketimizi oluşturduk. Şimdi de oyuncumuzun canavara çarpma durumunu inceleyelim. Bunun için tekrar bir yorum satırı ekleyelim. Oyuncumuzun canavara çarpması diyelim. Çarpışma olacağı için çarpışma kodlarını buraya yazmamız gerekiyor. Koşul ekle diyoruz. Oyuncumuza geliyoruz. Daha sonra çarpışma bölümüne geliyoruz. Buradan canavarı seçiyoruz. Tamam diyoruz. Oyuncumuz canavara çarptığı zaman iki tane durum söz konusu. Canavar eğer ateş veriyorsa o esnada biz çarparsak oyuncumuz ölecektir. Canavarı öldürmek için de ateş olmaması gerekiyor. Bu durumda da canavarı öldürebiliyoruz. Öncelikle canavarın ateş verme durumunu inceleyelim. Yeni etkinlik ekle diyoruz. Daha sonra buranın içine alıyorum. Çarpma durumunun içine. Buradan koşul ekle diyorum. Canavara geliyorum. Daha sonra da mevcut animasyon ismine bakıyorum. Eğer ateş varsa diyorum. Daha sonra da tamam diyorum. Yani canavarda ateş varsa o zaman oyuncumuzun ölmesi gerekiyor. Buradan eylem ekle diyerek oyuncumuzu öldürelim. Oyuncumuzu öldürmek için de değişkenden yararlanıyorduk. Daha önce Sinek'te bu çalışmayı yapmıştık. Buradan doğru yanlış bölümü seçmemiz gerekiyor. Doğru diyoruz. Tamam diyoruz. Yani böylelikle oyuncumuz ölmüş olacak. Oyuncumuz öldüğü zaman da kontrol noktasına tekrar geri gidiyor. Daha önce bunun kodlarını zaten yazmıştık. Sinek olayında da bunu detaylı bir şekilde yine bahsetmiştim. Bir önceki videoyu izlerseniz daha iyi olur. Şimdi tekrar yeni etkinlik ekle diyorum. Daha sonra yukarıdaki gibi tekrar koşulumuzu ekleyelim. Animasyon ismimize bakalım. Buradan ateş yok seçiyoruz. Yani canavarımızda ateş yoksa, oyuncumuz çarpışmayı gerçekleştirmişse o zaman ne yapacağını buraya yazacağız. Yalnız burada da iki tane durum söz konusu. Canavarı öldürmemiz için üzerine atlamamız gerekiyor. Sinek'te bunu yapmıştık. O kodların aynısını buraya yazacağız. Yani oyuncumuzun düşen hareketi olması gerekiyor. Buradan yeni etkinlik ekle diyelim. Daha sonra da koşul ekle diyoruz. Oyuncumuza düşen hareketi veriyoruz. Tamam diyoruz. Daha sonra bir yeni etkinlik ekle daha diyelim. Bu sefer de ters koşul vereceğiz. Yani burada oyuncumuz düşmüyorsa ve canavarımızda da ateş yoksa şeklinde bir kod oldu. O halde burada bizim oyuncumuzun ölmesi gerekiyor. Şu kodun aynısını buraya alacağız. Böylelikle burayı bitirmiş olduk. Şimdi düşen hareket olduğu zaman canavarın ölmesi gerekiyor. Aynı zamanda bir ses duymamız gerekiyor. Tabi sineğin üzerinde bunu yaptığımız zaman da oyuncumuz yine bir zıplama hareketi yapmıştı. Onların hepsini buraya yazacağız. Eylem ekle diyoruz. Öncelikle atlama hareketini yapalım. Oyuncumuzu seçiyoruz. Tekrar atlamaya izin ver diyoruz. Tamam diyoruz. İzin verdikten sonra atlama hareketini gerçekleştireceğiz. Eylem ekle diyoruz. Oyuncumuzu seçiyoruz.
Buradan atlama tuşuna basma simülasyonu var. Onu seçtikten sonra tamam diyoruz. Böylelikle canavarımızın üzerinde zıplamış olacağız. Daha sonra da canavarımızın ölmesi gerekiyor. Eylem ekle diyoruz. Canavarımızı seçiyoruz ve canavarımızın silinmesini sağlayacağız. Tamam diyoruz. Bu esnada da bir de ses çıkartalım. Daha önce bu sesi oyunumuza yüklemiştik. O yüzden kendi oyunumuzun içine giriyoruz. Buradaki sesi seçiyoruz. Ses düzeyini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şu an başka bir özelliği değiştirmemize gerek yok. Tamam diyorum. İsterseniz canavara çarptığınız zaman da puan kazanabilirsiniz. Daha önce skor bölümünde puan kazanma ile alakalı kodları yazmıştım. Aynı buradaki kodları yazarak puanınızı arttırabilirsiniz. Ben onu yapmayacağım. Kodlarımız bu şekilde. Şimdi ön izlemeye bakıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi iki saniye aralıklarla yanıp sönüyor. Şimdi yanarken bir diyelim. Görmüş olduğunuz gibi hemen kontrol noktasına geri geldik. Yanmadan diyelim. Yine kontrol noktasına geldik. Öldürmek için üzerine zıplayacağız. Tekrar yanlış oldu. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde hemen canavarımız öldü. Böylece çalışmamızı bitirmiş olduk. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.